Hiç evlenme teklifi aldın mı? Aldım. Aldım. Sevdiğim çocuktan aldım bundan 20 sene önce. Öldü mü? Ben onu düşünce yüzüm güler. Yani o yüzden ağlamak istemiyorum. Onu onu düşündüğüm zaman o benim yüzüm güler. Çünkü çok iyiydi. Beni çok sevdi. İlk çıktığı kızım ben onun hayatında. Evlenme teklif ettikten sonra mı? <laughs> Evet. Bana evlenme teklifini şöyle etti. Gönlümün prensesi olur musun demişti. Ben ondan sonra hiç prenses olmadım. Ben onun kadar kimseyi sevmedim. Sevemem. Bir gün Rabbim canıma alacaksın. Onunla o meleği göndersin bana o <laughs> Giderim. Giderim Nuri. Gelirim yemin olsun. <laughs>